Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse başka bir takipçimizle bu olayı tekrar yapacağız. Arkadaşlar selam. C Z N Burak sayesinde bir takipçimizle buluşacağız bugün. Şimdi Mithat kardeşimizi aramaya geldik. Abi dedi kaskım da var. Arkadaşlar bir sürü mesaj attınız. Teşekkür ediyorum gerçekten. Hepinizi
Hepsinin Ram- kurban
gezdirmek isterim ama onlar da takipçimiz sanırım. Adamlar el sallıyor. Mithat kardeşim sanırım burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Vay.
Mithat değil mi?
Aynen Mithat.
Kardeşim ne yaptın? İyisin.
İyi vallahi Allah aşkına.
C Z N Burak sayesinde bugün seninle inşallah vlog çekeceğiz.
Yo yo hiç sıkıntı yok abi.
Kayıtta ailen de izin verir. Sıkıntı yok abi.
Yo yo izin verir. Motora biraz karşılar da yine de izin veriyorlar.
Hızlı sürmek zaten yok. Şehir içinde turlayacağız abi. C Z N Burak için sen bugün ne istiyorsan oraya gideceğiz, tamam mı?
Tamamdır abi.
Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse başka bir takipçimizle bu olayı tekrar yapacağız. beş bin like istiyoruz. Kaskını da tak. Kask da güzelmiş ha. Kimin bu?
Abimin.
Kaça gidiyorsun? Okuyor musun?
on.
onuncu sınıftasın.
Çıraklıkta okuyorum. Makina. C N C.
Makina. Arkadaşlar kaskımızı taktık. Şimdi buradan C Z N Burak'a da selam olsun. Mithat söylemek istediğin ne varsa konuş abi.
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya.
Daha önce motora bindin mi?
Bindim bindim.
Tamamdır abi. Zaten hız yapmayacağız. Şehrin içindeyiz. Evet. Arkadaşlar yani kaskınız yoksa, ehliyetiniz yoksa motora da binmeyin.
Aynen.
Motor sürmeyin de yani.
Çok sıkıntı ya.
Tabii canım. Yani bir kural varsa onu yerine getirin.
Yani sakat kalmak ölmekten daha sıkıntı.
Tabii canım. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? İki şeritlik yerde üçüncü şerit oluşturdu ya. Takipçilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Takip etsinler, like atsınlar.
Like atın.
Ya sinyal versene, sinyal ver, sinyal. İyi miydi kötü müydü senin için, nasıl bir şey?
Çok iyiydi abi ya. Kötü olur mu hiç?
Eyvallah. İstersen kaskı çıkar, yüzünü görsün arkadaşlar. Sen de söyle bir şey hadi.
Takip edin, yedi bin takipçi olduk mu bu arada?
yedi bin olduk abi, yedi bin olduk.
Intercom hediyemiz vardı en son.
Intercom hediyemiz gelecek sanırım, evet. Mithat söyle abi, ne söylemek istiyorsun?
Cezene abiye buradan tekrardan teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. C Z N Burak, seninle turladık.
Sana daha çok teşekkür ederiz o videoyu paylaştığın için.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, ne demek. Şu an kayıttayız abi.
Çekiyor değil mi abi? Çekiyorum abi. Tamam. Bir, iki, üç.
Mithat kardeşim, var mı istediğin bir şey?
Canını sağ ol abi.
Eline ayağına sağlık, geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz abi. Sana da teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.